Sevgili yükselen oğlaklar, Haziran ayını konuşuyoruz. Bakalım nasıl bir gündeminiz var. E, aya zaten e, otuz Mayıs'taki bir yeni ayın enerjisiyle başlıyorsunuz. E, altıncı evinizde bir yeni ay oldu. E, ve bu yeni ayın etkisini siz üç dört Haziran gibi ancak hissedeceksiniz. E, belki rutininizle alakalı bir yenilik, belki iş hayatınızla, hizmet verdiğiniz alanla ya da sağlığınızla alakalı bir yenilik enerjisi olabilir. Belki bir diyete başlamaya karar verdiniz. Belki dış görünüşünüzü değiştirmeye karar verdiniz ya da çalışma ortamınızda bazı yeni düzenlemeler, iş arkadaşlarınızla alakalı bazı düzenlemeler devreye girmiş olabilir. altı Haziran'da Merkür Retrosu tamamen bitiyor oluyor. Çünkü gezegenin tam e, S pozisyondan çıkıp tam e, esas enerjisini ve potansiyeline, hızına ulaşması altı Haziran'ı buluyor. Tabii Merkür İkizler'de retro iken Boğa'ya kadar geriledi e, ve sizin e, aşk evinizde kadar geldi. Yani beşinci ev dediğimiz. Dolayısıyla aşk, çocuklar, hayattan keyfe, keyif aldığınız alanda daha çok düşündüğünüz bir alan olabilir. Merkür Retro size bu etkiyi verebilir. Belki çocuklarınızın hayatıyla alakalı daha çok düşünceler ya da çocuk teması hayatınıza giriyor olabilir. Ve orada genç bir enerji var, entelektüel bir enerji. on üç Haziran'da da Merkür İkizler Burcu'na geçiyor. altıncı evinize gelen Merkür'le beraber e, iş hayatında inanılmaz bir hızlanma, e, hizmet konuları, network kurma, çok meşgul olma, birkaç iş birden yapabilme, e, belki evcil hayvanınız varsa onun hayatıyla alakalı, onunla ilgili meşguliyetler devrede olacak. Ama Merkür İkizler'de çok çok iyi çalışır. Çok akıllı, çok becerikli, çok hızlı, çok esnek, değişken ve çok entelektüel. Dolayısıyla iş ortamınızda da, günlük hayatınızda da, rutininizde de böyle hızlı insanlar, genç insanlar, entelektüel insanlar devreniz, devrede olabilir. Ee, çok çalışmaktan sinirsel gerginliklere karşı da dikkatli olun. Çünkü çok çalışacağınız, çok meşgul olacağınız bir zaman dilimi. on dört Haziran'da Yay burcunda bir dolunay var. Bu sizin altı on iki hattı dediğimiz çalışma hayatınız, sağlığınız, günlük rutininizle karmik kolektif alandan biraz belki perde arkası çalışmak, belki perde arkasında dönen gizli işler suyuna çıkabilir. Çünkü dolunaylarda biliyorsunuz ışık çok yükseliyor, çok kuvvetli bir enerji var ve orada bir şeyler görünür oluyor. Bir hasat alıyorsunuz, bir sonuç alıyorsunuz ve burada da siz belki sağlığınızla alakalı bir karar alacaksınız. Belki bir sağlık problemi yaşıyordunuz, bir tedavi oluyordunuz. Size diyecekler ki tedavinin sonuna gelindi, buraya kadar bitti. Hani iyi bir şey olarak umalım. Ya da İş hayatınızla alakalı bir karar vermeniz gerekiyordu. Tamam mı, devam mı gibi bir enerji. Dediğim gibi iş hayatında ya da günlük hayatınızda biraz arkanızdan dönen işleri de şey yapabilirsiniz, fark edebilirsiniz. Çünkü orada altı on iki hattı daima biraz on ikinci ev gizli kalmış konular, perde arkası konuları da anlatır. Dolayısıyla orada sağlığınızla, rutininizle, iş hayatınızla alakalı bir sonuç, bir hasat alacaksınız. Orada Neptün'ün de bir karesi var bu, bu dolunaya. Orada biraz kafanız karışık olabilir. Biraz aşırı hassas düşünceler içinde olabilirsiniz. Biraz kendinizi kandırmaya meyilli olabilirsiniz. Kaçış eğilimi olabilir, kurban psikolojisi olabilir. Ama orada her ne oluyorsa illüzyona dikkat edin. Bu Neptün karesi size yakın çevreden gelecek. Dolayısıyla yakın çevreden gelen bu kafa karışıklığı, illüzyon size belki iletişim konularında, eğitim konularında, kısa yolculuklar konularında da geliyor olabilir. Orada yakın çevrenizden sizin kafanızı karıştıran konular önünüze gelebilir. Her ne oluyorsa özellikle kurban psikolojisine karşı ne olur temkinli olun. Bunu ben her videoda özellikle değindim bu konunun üstüne. Ve ayın on dördü ile on yedi Haziran arasında çok güzel bir açı var. Bu da Kuzey Ay düğümünün e, Venüs'le kavuşumu Boğa burcunda. Bu da sizin aşk evinizde oluyor. Aşk konularında, hayattan keyif aldığınız konularda, çocuğunuzla alakalı, çocuklarınız varsa tabii o konularda hayat size zaten bir buçuk sene boyunca biraz o konulara doğru gitmeniz üzerine ve oradaki değişimler üzerine tutulmaları zaten oraya doğru yönlendiriyor. Artık aşkı daha çok düşünüyorsunuz. Belki hayatınıza sürpriz aşklar, belki sürpriz ayrılıklar, belki çocuk haberleri giriyor olabilir. Ve on dört on yedi Haziran'da kadınlardan size çok çok büyük destek, belki sıra dışı beklenmedik olaylar aşk konusunda, çocuk konusunda, hayattan keyif aldığınız konularda ve dediğim gibi kadınlardan fırsatlar, destekler gelecek. Zaten Uranüs de orada. Belki zaman ötesinde kadınlar hayatınıza girebilir. Bakalım nasıl çalışacak. yirmi bir Haziran'da Güneş Yengeç Burcu'na geçiyor. yedinci evinize gelen Güneş'le beraber artık odağınız tamamen ikili ilişkiler olacak. Artık biraz çalış çalış nereye kadar? Biraz da ikili ilişkilere, ortaklıklara, ilişkilere karşı da odağınız olacak. Karşınıza belki hassas insanlar gelecek. Çünkü her yükselen oğlağın karşısında bir yengeç vardır. Dolayısıyla orada daha size şefkati, bakmayı, büyütmeyi, daha duygusal olmayı gösterecek insanlara siz ihtiyacınız var. Çünkü yükselen oğlaklar çok planlı, çok programlı, böyle şirket gibi, devlet gibi insanları da, ciddi insanları da anlatır. Dolayısıyla biraz duygusal yönünüzü yükseltecek insanlara doğru da çekiliyorsunuz. E, ve yirmi üç Haziran'daki e, Venüs'ün İkizler Burcu geçişiyle artık iş hayatınızda çok güzel, e, uyumlu, huzurlu olacaksınız. E, belki flört enerjisi devreye girebilir ve değişken koşullar ama güzel koşullar devreye girebilir. Venüs İkizler'de altıncı evde size yardım edecektir çalışma ortamınızda. Sadece orada şeker ve tatlı tüketimine, boğaz ve idrar yollarına dikkat etmenizi tavsiye ederim. Ve ayı da yirmi dokuz Haziran'daki Yengeç Burcu'ndaki yeni ayla kapatıyoruz. Orada yedinci evinizdeki bu yeni ay size bir yenilik enerjisi getirecek. İkili ilişkilere bakışınızla alakalı belki bir ortaklık, belki bir evlilik konusunda bir yenilik enerjisi. Fakat buraya da Jüpiter'in bir karesi var bu yeni aya. Ve bu Jüpiter karesi size dördüncü evinizden geliyor. Yani köklerinizden, babanızın evinden ya da kendi kurduğunuz yuvayla alakalı bir kare açı var. Kare açılar biraz mücadeleyi anlatan açılardır. Dolayısıyla burada aşırı duygusal reaksiyonlara, aşırı yeme içme enerjisine karşı ne olur temkinli olun, dikkatli olun. Çünkü yengeç temasında daima bir koruma, bir besleme, bir bakma enerjisi vardır. Ve güvenlik teması çok çok önemlidir yengeç enerjisinde. Herhangi bir tehdit hissettiğinde inanılmaz böyle bir panter emel gibi davranabilir. Dolayısıyla orada kendi yuvanızla, köklerinizle ve ikili ilişkilerle alakalı bazı agresyonlara, bazı mücadelelere ve aşırı reaksiyon vermemeye karşı ne olur dikkatli olun. Bir de aynı zamanda gökyüzünde Mars'la Plüton'un bir karesi var. Bu da size birinci evinizdeki Plüton zaten sizi çok büyük değişimlere, adeta küllerinizden yeniden doğuyorsunuz. iki bin sekizden itibaren zaten bu enerjiye aşinasınız. Ama bu Mars-Plüton karesi de size yıkıcı, zorlayıcı hareketlere karşı uyarmamı gerektirir. Güç sahibi olmak adına manipülasyona, saplantılı, takıntılı davranışlara karşı ne olur ne olur dikkatli olun. Umarım çok güzel, keyifli bir Haziran ayı geçirirsiniz.